Boynumda, omzumda bir ağırlık var. Boncuk. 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 Hı hı. Aha. İlk defa Mia geldi. Kendiliğinden. Mia'cık bak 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 bak. Gel. Korktun da mı geldin? Korktun mu? Gel. Gel seni şöyle bir kaşıyalım. Mia'yı da kaşıyalım biraz. Şöyle kafasını kaşıyalım. Bunlar kafasını kaşımayı çok seviyor. Kendileri kaşıyamıyorlar ya kafalarını. Oh. Mia'cık. Güzel yüzlü. Nerelere girdin sen böyle kız? He? Nerelere girdin sen? Tatlışım benim. Neden korktun? Oh. Tamam mı? Mia'cık. Evet. Mia'yı da mutlu ettik. Daha istiyor musun? Aa, daha istiyor bak. Fıstışım benim. Gölgeden sonra bu geldi. Öbürleri boncuk geldi ama tepemde oturuyordu. Bunu görünce kaçtı. Hiç haz etmiyor bundan. Hiç hiç hiç. Ne yapıyor boncuk sana Mia? Oo yapıyor değil mi? Mia. Mia'cığım. Tamam mı kızım? Fıstığım tamam mı? <laughs> Hala devam. Peki. Buralarını mı kaşıyalım? Tarayayım mı biraz seni? Seni tarayayım mı biraz? Gel. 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 Gel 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 gel. Aferin sana benim tatlıma. Aferin benim tatlıma. Oh. Oh. Mia bunu çok seviyor. Ve yavaş kızım dur. Yavaş yavaş tarayacağız şöyle. Senin tüylerin biraz şey kaba ve kalın. Dur kızım. Tamam mı? Yetti mi o kadar? Tarandıkça güzelleşiyorsun kız. Tarandıkça güzelleşiyorsun kız. Fıstığım.
Tatlım benim. <laughs> Bu biliyorsunuz Gölge'nin kardeşi, kız kardeşi. Gölge erkek. Bu dişi. Gel. Devam. Peki devam. Hadi devam, taradık. Oo, tatlıma bak. Mis gibisin mis. Harikasın. Süpersin. Dur şunun ağzını bir temizleyelim. Sonra devam edelim. Gel. Gel Miyacık. Mia gel. Gel kızım. Evet. Mia'ya da o kadar yetti. Geliyor musun? Gel. Tarayayım mı? Gel. Tamam mı? Evet. Mia'yı da memnun ettik bakalım.